Evet, en son taş ev demiştik, tamam mı? Oradan bahsedelim. Mardin'e gittik. Mardin'e Savur ilçesine gittik. Aziz Sancar'ın memleketiydi yanılmıyorsam. Şimdi orada taş evler var böyle çok güzel. Ama alt mahallelere bakıyorsun kerpiç ev de var. Aynı yerde ya, aynı köyde hem taş ev hem kerpiç ev var. Bunun nedeni iklim diyemezsin ki, iklim aynı. Jeolojik yapı aynı. Ne kaldı? Sosyoekonomik düzey kaldı. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı insanların gelir seviyesi yüksektir. Aynı köyde olsa bile, değil mi? Zenginler ne yapıyor? Taş evde oturuyor. Durumu daha kötü olanlar nerede oturuyor? Kerpiç evde oturuyor. Burada bakın iklim ve bitki örtüsü dedik ama jeolojik yapıyı söyledik. Sosyoekonomik düzeyi de dikkate almak zorundayız. Peki gelenek ve görenek ne oluyor? Biz bunları atalarımızdan, dedelerimizden öğreniyoruz. Hadi kerpiç ev yapalım. Bilmiyorsan nasıl yapacaksın, değil mi? Öğrenmen lazım. Gelenek görenekle geliyor. Onun özel toprağı var. Dere kenarına gidiyorsun, ak toprak diyorlar. Onu alıyorsun. Onu samanla karıştırıyorsun. Onu çiğniyorsun. Kalıplara döküyorsun. Onları kurutuyorsun. Bayağı bir işlem bilmen gerekiyor. Bunu bilirsen yaparsın. Mesela ver bana şimdi ahşabı. Ben sana bir ev yapayım ahşaptan. İçine köpek girmez. Çünkü bende öyle bir yetenek yok. Ben yapamam. Ama benim dedem taş ustasıydı. Yani Türkiye'nin her yerinde minare yapmış. Minareciliğiyle ünlüdür mesela. Böyle gezilerde falan anlatırdı. Van'da da var, Ankara'da da var, minareleri var. Ve onlara şey diye anlatıyorlar. Bakın bu kişi diyor okumamış, bir mühendis değil, bir mimar değil. Ama hatasız şekilde bunu başarabilmiş diyor. İşte o nasıl gelmiş? Gelenek ve görenekle gelmiş diyoruz. Dedemi de almış oldum buradan. Evet. Bazı evler var. Bunlar bizim karşımıza soru olarak gelebiliyor. Ön lisansa Serender'i sormuşlardı. Belki çıkmış soruları çözdüyseniz hatırlarsınız. Soru da şöyleydi. Karadeniz'de diyor ahşap direklerin üzerine kurularak yapılmış nasıl diyeyim ambar şeklinde yerlerdir bunlar. Ağaç ev gibi düşünebilirsiniz. Görseli de burada görüyorsunuz. İşte bu ne işe yarar dedi. Tabii sınavda görsel yok böyle. Bence bu soruyu Karadenizliler yapmıştır. Hani ben derslerimde anlatıyorum ama öğrenci ne kadar önemsiyor ya Serender falan deyip geçiyordur ama bence önemseyin bunları. Nemden, rutubetten. Mısır olabilir değil mi? Hububat mesela. Hububatını, fındığını nemden, rutubetten ya da yaban hayvanlarından, ayılar çok geliyor, bala falan geliyor. O yüzden böyle yüksekte yapıyorlar. Karadeniz'de hububatını nemden, rutubetten, yaban hayvanlarından korumak amacıyla yapılmış ahşap direkler üzerine kurulmuş bir ambardır. Neymiş adı? Serender. Bu soruldu. Benim beklentim ise ne? Hımış. Hımış Türkçe kelime anlamı olarak doldurmak demekmiş arkadaşlar. Doldurmak. Kerpiç ev yapıyorsunuz değil mi? Kerpiç ev yaptığınızda Sadece şey olur. Tek katlı yapabilirsiniz. İkinci katı çıkamazsınız, ev yıkılır. Ama iskelet sistemini ahşaptan yaparak mesela bir iskelet oluşturursanız, duvarların içerisine de yine tuğladır, kerpiçtir doldurursanız, böyle bir yapı oluşturursanız buna ne deniyormuş? Hımış deniyormuş. Bunun en güzel örneği bak zaten bunu resimden de görüyorsunuz ya, böyle gezdiğiniz yerlerde dikkat edin. Ankara'da Serkan belki bilir, Altındağ'da mesela Altındağ tarafında hımış evler vardır. Onları eski usulle yapıyorlar şu anda. Kerpiçle dolduruyorlar. Gitmediyseniz bir gidin görün. Sonra Safranbolu evleri var Karabük'te. Eskişehir'de Odunpazarı evleri var. Ya bu güzellerini söylüyorum. Yani gittiğinizde herhangi bir köye gittiğinizde de bunu görebilirsiniz. Ahşapla kerpiçin bir arada kullanıldığı İç Anadolu'da, İç Ege'de, ondan sonra Batı Karadeniz'de birçok bölgemizde de görülen bir yapı tarzıdır. Dikkat, soru olarak karşınıza çıkabilir. Bağdadi de yine aynı şekildedir. Bağdadi birazcık daha sağlam oluyor. Yani altta böyle taş kullanıyorlar. Dışında da böyle ahşap kaplama oluyor onda komple. Trabzon'da Atatürk Köşkü vardır. Beyaz bir bina. O Bağdadi'dir. Bu daha böyle gelişmiş, güzel diyebiliriz. Bir de Şanlıurfa'da Harran evleri vardır. Bunlara da konik kubbeli kerpiç yapılar denir. Şimdi atanacaksınız değil mi? Atandığınız yerlere gittiğinizde benim öğrencilerim, yani binlerce atanmış öğrencim var. İşte buraları geziyor. Derste anlattıklarınızı geziyoruz öğretmenim diyorlar şu anda. İşte siz de o bölgeye gittiyseniz yakın çevredeki bu yapıları göreceksiniz. Harran evleri diyoruz. Mardin'den bakın taş evler. Mardin, eski Mardin'de görmenizi tavsiye ederim. Bakın burada ne demişim? Sadece Akdeniz'de değil, Erzurum'da, Nevşehir'de, Ankara'da birçok yerde taş evler vardır dedik. Geldik köy altı yerleşmelerine. Öncelikle arkadaşlar köy altı yerleşmesi ne demek? Bana öğrenci sayıyor. Mezra şey. Hayır, ben türlerini sormuyorum. Köy altı yerleşmelerini sayın demiyorum. Öncelikle anlamamız lazım. Köy altı yerleşmesi ne demek? 1. Köyden daha küçük olacak. Köyün dışında olacak. Peki insanlar köyün dışına niye çıkıyorlar ki? Köyde yaşasın. Bak, tarım ve hayvancılık yapacaksın ama bunu büyük çapta yapacaksan köyde olmaz ki, değil mi? Sen mesela arıcılık yapacaksın. Senin arılar milleti ne yapar? Sokar. Hayvan besleyeceksin ama 200 tane koyun aldın. Millet senin kokunu çekmez. Büyük çapta tarım ve hayvancılık yapmak istiyorsan köyün dışına çıkıyorsun. Ya da tarlaların uzaktaysa hasat döneminde ya da işleme döneminde belli bir süre kalıcı olmamak üzere de olsa köyde kalıyorsun. Köy altı yerleşmeleri köyün dışındadır. Köyden daha küçüktür. Köye bağlıdır. Gelirsin alışverişini yaparsın. Muhtarda resmi işlerini yaparsın. Ama köy altı yerleşmesi köyden farklı bir alandır.
Köyaltı yerleşmelerini ikiye ayırıyoruz. Kalıcı olarak yerleşiyorlar, yani devamlı orada yaşıyorlar. Bir de geçici, mevsimlik gidiyorsun. Genellikle hasat döneminde veya ekim döneminde orada bulunuyorsun diyebiliriz. Şimdi isterseniz bunlara ayrıntılı olarak bakalım. Mezra ile başlayalım. Şimdi mezra kelimesini duyduğunuzda ilk aklınıza neresi geliyor? Bak mezra. Ben mezrayı duyduğumda hemen aklıma Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu geliyor. Böyle Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da hayvancılık yapılan alanlar. Mesela adamın evi var, oğluna yapmış, kızına yapmış, öyle. Bunlar akraba oluyor genellikle. 10 tane, 15 tane haneden oluşan, ahırların bulunduğu, tarımsal faaliyetlerin de yapıldığı, hayvancılık faaliyetlerinin bir arada görüldüğü ama köyden oldukça küçük yerleşmeler. Bu arada Karadeniz'e doğru da giriyor. Doğu Karadeniz'e arka taraflardan da mezralar görülür diyebiliriz. Hiç unutmadığım bir anımı anlatacağım. Sınıf öğretmenliğinden bir öğrencimiz, adını vermeyeyim buradan, o kendini izlerse anlar. Beni aradı, öğretmenim dedi, ben atandım dedi. Hayırlısı olsun dedim, çok sevindim. Ama nereye atandım biliyorsunuz mu dedi. Mezraya atandım dedi. E dedim ne var ya, bir şey olmaz dedim. Orası da çok güzel, ülkemizin her yeri çok güzel dedim. Ama dedi öğretmenim dedi, sınıfa bir girdim dedi. Sınıfla okul aynı şeymiş dedi. Yani <laughs> tek bir sınıftan oluşuyormuş okul. Burası birinci sınıflar, burası ikiler, burası üçler, burası dörtler. Müdür sensin, öğretmen sensin, hademe sensin. Yani her şey sensin orada. Dedim ki kızım dedim, hiç dedim üzülme dedim. O mezralar dedim hani 8-10 haneli oluyor ya dedim. İleride dedim onlar büyüyor dedim, köye dönüşüyor. Hatta büyüyüp il olan bile var dedim. Sağ olun hocam dedi. Yani benim ömrüm zaten dedi orada geçecek dedi. Evet, şaka bir yana gerçekten ama mezralar kalıcı oldukları için yanına bir ev, bir ev, şu ev derken köye dönüşüyorlar. Hatta il olanı var. Kim bunlar? Elazığ. Mesela Elazığ ilk kurulduğunda bir şeymiş yani böyle mezra kadar küçük bir alanmış ama ile dönüşmüş. Tunceli aynı onun gibi yine. Tunceli hani bugün bile hocam büyük demeyebilirsiniz ama gerçekten mezralıktan ile gelmiş. İlginç olanlardan bir tanesi Batman. Siirt'e bağlıymış. Siirt'in mezrasıymış ama petrol bulunca işler ne kadar çok değişmiş. Boynuz kulağa geçmiş diyorlar ya, şu anda Batman Siirt'ten çok daha fazla gelişmiş. Batman'a gidiyorsun. Batman'da ne var biliyor musunuz? Olimpik yüzme havuzu var. Batman'da tenis kortları var. Millet tenis oynuyor. Yani o zaman o petrolün bulunması köyaltı yerleşmeleri onu hızla neye dönüştürmüş? İle. Mezra nerede diyoruz? Doğu, Güneydoğu Anadolu, biraz Karadeniz'e giriyor. Kalıcı yerleşmelerdir. Bu yüzden büyüyerek kentleşebiliyorlar. Dikkat. Karşılaştırarak gideceğim arkadaşlar. O yüzden bir de geçiciye gideceğiz. Kom. Konar göçerlikten geliyor. Konmaktan geliyor.
Yine Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'dayım ama Erzurum Kars'tayım. Buraya Erzurum Kars'ın yaylacılığı diyor. Gözünüzde canlandıralım böyle. Yaz aylarındayız. Çayırlar, uzun boylu çayırlar ortaya çıkmış. Ben de büyükbaş hayvanları almışım. Heidi gibiyim. Yani İsviçre'de gibiyim ama Erzurum Kars'tayım, Ardahan'dayım. Hayvanlarım otluyor. Ben de beyaz beyaz çadırlar kuruyorum böyle. Beyaz çadırlarda ailemle birlikte kalıyorum. Ne kadar kalırım orada? 3 ay mı? Ya sen Erzurum Kars'ta 3 ay yaz mı var sanıyorsun? Erzurum Kars'ın mevsimlerini biliyor musun sen? Kış, kara kış, çok kara kış, biraz ilkbahar, kış, kara kış, çok kara kış diye gidiyor. Yani senin burada kalacağın maksimum 1,5 ay. O zaman kom geçici. Ben kalıcı olarak binalar yaparak Doğu Anadolu'da tarım hayvancılık yapıyorsam bu köy altı yerleşmesinin adı neydi? Mezra. Bunu Erzurum Kars Ardahan'da yazın sadece 1,5 ay falan yapıyorsam, çadırda kalıyorsam adı neymiş? Kom. Konmaktan, konar göçerlikten geliyor. Evet, ağıl. Yine geçici. Ağılın Türkçe kelime anlamı etrafı çitle çevrili, üstü açık hayvan barınağıdır. Genellikle küçükbaş hayvancılık yapılır. Bu Cengiz Aytmatov'un romanlarında vardır böyle. Herkesin koyunlarını toplarsın. İşte Mehmet'in 10 koyunu var, İsmail'in 8 koyunu var. Böyle herkesin koyunlarını ne yapıyorsunuz? Bir köy ağılı oluşturuyorsunuz imece usulüyle. Dere kenarında, yeşillik bir alana böyle şey yapıyorsunuz. Ağıl yapıyorsunuz. Tabii günümüzde bu Cengiz Aytmatov romanlarındaki gibi olmuyor tabii. Parayla oluyor. Çobana ne yapıyorsun? Para veriyorsun. Her aile koyun sayısına göre para veriyor. Çoban da güzel para kazanıyor. Ayda en az 50 bin lira. Şu anda belki onu kabul etmiyorlardır ama benim bildiğim 50-60 bin liraydı en son. Bazısı diyecek ki ben çoban olmak istiyorum. Ama yapamazsınız arkadaşlar. Bütün köylünün koyununa bakacaksınız 6 ay boyunca. Mart'ta bir alıyorsunuz. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar siz bakıyorsunuz. Şimdi aslında bu iş biraz win-win. Kazan kazan diyorlar ya, gerçekten öyle. Neden? Ben koyunumu çobana verdim değil mi? Ben 6 ay boyunca koyuna yem vermeyeceğim. Koyunla uğraşmayacağım. Zaman kaybetmeyeceğim. Gidiyorum tarımsal faaliyetlerimi yapıyorum. Hasattır, ekimdir, bunlarla uğraşıyorum. Çoban da ne oluyor? Bundan para kazanıyor. O da 6 ayda 350 bin lira para alıyor. Onun için de tabii ben sütünü kullanıyor falan, bunları da alıyor. Yani her iki tarafta kazanıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey 6 ayın sonunda çoban size koyunları geri getiriyor. Yani bunlar sürekli bakılmıyor. O yüzden geçici mevsimliğe alıyoruz ağılı da.
Annem anlatırdı. Biz bak Egeliyiz. İç Ege'deyiz. Denizli biraz İç Ege, yani kıyı Ege ile İç Ege arasında kalmışız böyle. Küçükbaş hayvanlarımızı çobana veriyormuş. Hatta çoban kaybetmiş bizim koyunlardan bir tanesini. Dedem kavga ediyormuş. Eksik getirdin şöyle, hani bu olayların yaşandığı. O zaman bu Ege'de bile oluyorsa koyunun çok olduğu yerlerde daha çok olmaz mı? Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Yani ağıl tipi köy altı yerleşmesinin en çok olduğu yer neresiymiş? Buralar. Gelelim dama. Dam. Şimdi bu kelimeyi hayvan koyulan yere ne denir? Dam denir değil mi? Ama bu konuyla alakası yok. Lütfen onu silip atalım. İşte evlerin üstüne ne denir? Dam denir köylerde değil mi? Onu da silip atalım. Biz köy altı yerleşmesi sorusu çözeceksek bunları düşünmeyeceğiz. Dam eşittir Ege. Bak dam kelimesi 3 harfli bak. D, A, M, dam. Ege 3 harfli. Dam eşittir Ege aklınızda kalsın. Bozcaada'da, Gökçeada'da taşlardan böyle damlar yapılırmış. Üzüm bağlarının içerisine genellikle. İşte bir yağmur yağdığında ya kaçabilecek tek göz bir odam olsun. Tarım aletlerim tırmıktır, kürektir, bunları koyabileceğim bir yer olsun. Hasat döneminde belki birkaç gün orada kalırım. Ekim döneminde belki orada kalırım diye yapılmış alanlara Ege'de dam denir. Geldiyseniz mesela Ege taraflarına, Manisa'da böyle Alaşehir, Akhisar, Turgutlu tarafında sanki TOKİ kondurmuş gibi her üzüm bağının içerisinde bir dam vardır. İşte zeytinliklerin içerisinde, incir bahçeleri içerisinde damlar kurulur. Benim dedem de yapmış zamanda. Hatta onun da babası yapmış. Dede damı derler mesela. Şimdi bu geçici mi kalıcı mı dam? Geçici. Kalıcı nasıl olsun? Bunları genellikle tuvaleti falan olmuyor. Tuvaleti, banyosu böyle şeyler olmuyor yani. Orada ancak hasat döneminde kalırsın. Ondan sonra köye ne yaparsın? Geri dönersin. Yaylacılık. Arkadaşlar iki tür yaylacılık var. Bir klasik yaylacılık, bir de modern yaylacılık. Geçmiş dönemlerde insanlar hayvancılığı geleneksel yöntemlerle yapınca yazın çok sıcak olup otlar kurur. Bu yüzden yüksek yerlere, yaylalara çıkarlarmış. Ama günümüzde bunu pek yapmıyorlar. Yem fiyatları pahalı, ne yapabiliriz? İşte sütün fiyatı arttı, etin fiyatı arttı diyor. Doğru mu? Doğru. Ama kardeşim sen de hiç kendin yem üretmiyorsun. Ya hep niye biz dışarıdan alıyoruz? Hiç kimse de sormuyor. Yem dışarıdan geliyor, ithal diye. Sen de birazcık üret. İnsanımızın işine gelmiyor. Hayvancılığı nasıl yapmak istiyor biliyor musun? Böyle dökerek. Böyle hayvanın önüne dökecek, hazır yemleri alacak, dökecek. Bu da ahır besi hayvancılığını arttırıyor. Tamam, iyi bir şey. Ahır besi hayvancılığı et ve süt verimini arttırır. Ama bu sefer de et ve süt fiyatları da artıyor. Çünkü yemi dışarıdan alıyoruz. Klasik yaylacılık işte hayvan otlatmaktı. Günümüzde ise modern yaylacılıkta ne oluyor arkadaşlar? Daha çok böyle Turizm amaçlı gezmek, Karadeniz'in yaylalarını gezeyim ya da Akdeniz'deyim, adam ne yapıyor? Ben diyor sıcaktan bunaldım diyor, daha serin yerlere gitmeliyim diye kaçıyor. Sıcaktan kaçmak, işte gezmek, eğlenmek amaçlı oluyorsa da modern yaylacılık deniyor. Şimdi size bununla ilgili bir soru yapsam şöyle. İlleri söylesem. İllerimiz ne olsun mesela? İzmir, sonra Antalya, Balıkesir, Rize, bir de Erzurum olsun. Ya da Adana olsun hadi. Bu arada Erzurum'da var. Yani Komlar Erzurum, Kars'ın yaylacılığı. Bunu Adana'ya çevirdim. Şimdi diyorum ki bu illerden hangisinde yaylacılık faaliyetlerin görülmesi beklenmez? Adana diyenler varsa yanılıyorlar arkadaşlar. Adana tamam, Çukurova çok alçak ama arkası Toroslar. Göksun Yaylası, Tekir Yaylası, Pozantı Yaylası, yaylalar oldukça neyi? Fazla. Rize zaten Türkiye'de yaylaların en güzel olduğu yerdir. Baştan eledik, en kolay şık. İzmir diyenler varsa yanılıyorlar arkadaşlar. İzmir'de de Ödemiş, Bozdağ Yaylası var. Ondan sonra yine İzmir'de Bergama'da Kozak Yaylası var. Antalya, Antalya'nın arkasında Toroslar değil mi? Antalyalılar da hep yaylalara kaçıyorlar mesela. Orada da güzel yaylalarımız var. Ama Balıkesir'de yayla olmaz. Neden Balıkesir'de yayla olmaz biliyor musun? Dağ yok arkadaşlar. Nerede yapacak? O zaman Türkiye dağlık engebeli yüksek bir ülke olduğu için aslında bizde yaylacılık faaliyetleri oldukça ne? Fazla. Türkiye'de yaylacılık faaliyetlerine uygun olmayan tek bölge Marmara bölgesidir. Nedeni yükselti yok. O zaman yaylacılık eşittir yükselti. Diyor ki bana önce, hocam Yıldız Dağları var. Ya 700 metrede yaylacılık olur mu? Yıldız Dağları'nda yaylacılık olmaz. Dikkat. Atlamayalım değil mi? Oba. Evet. Şimdi kısa kısa kelimelerle. Oba deyince benim aklıma yörükler geliyor. Yörük, kıl çadırları, kıl keçisi, Akdeniz, Toroslar geliyor. Size de böyle gelsin, tamam mı? Oba, Batı, Orta, Güneydoğu Toroslar. Toroslar üzerinde kıl çadırlarında böyle kalıyor yörükler. Peki bunun yayladan farkı ne? Yaylada da yine Akdeniz'de Toroslara çıkıyordum. He, farkı şu. Yaylacılıkta yer belli. Yani ben Adanalıyım, tamam mı? Tekir Yaylası var. Hep aynı noktaya gidiyorum. Aşağı yukarı dikey yönde bakın. Aşağı yukarı dikey yönde gidiyorum sürekli. Ama oba öyle değil. Bunlar bir sene Batı Toroslar'da, bir sene Orta Toroslar'da, bir sene Güneydoğu Toroslar'da. Konar göçerler. Tek farkı bu. Yani hem dikey hem yatay şekilde bir değişim yaşanıyor. Şimdi ben sınıflarda soruyorum. Yörük var mı aranızda arkadaşlar?
Evet, yörüyüm öğretmenim. Neresi? Çanakkale, Gaziantep. Her yerin yörüğü çıkıyor. Neden işte? Biz de yörüyüz bu arada arkadaşlar. Bizim atalarımız işte Toroslar'da geziyorlarmış. Önce Muğla'ya doğru inmişler. Ondan sonra bakmışlar ki burası deniz, tuzlu, buzlu demişler. Tarım yapamayız, denizle geçmişler. Ne yaptın diyorum atalarımıza, ne yaptın? Kalsana oralarda. Akyaka'nın orada olduğu yerde kalsan ya. Biz şu anda belki ders anlatmıyorduk değil mi? Ben ne yapıyordum şu anda? Orada beach club'ımı işletiyordum belki. Ama yapamıyoruz. Bizim dedeler geçmiş dağın arka tarafına. Honaz'ı aşmışlar, Denizli'ye inmişler. Biz biraz da içeri doğru gitmişiz. 70 kilometre Burdur'a doğru gitmişiz. 10 dönüm arazi var ama hiçbir şey yok. Buradan selam olsun diyorum onlara da. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi Batı Toroslardan başlayarak ta Hakkari'ye kadar yörükler sürekli. Günümüzde de var bu arada yörükler. Hala o şekilde yaşayan insanlar var. Evet, sayıları azaldı ama Toroslar'da bunları ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz diyebiliriz. Şimdi geçicileri bitirdik. Kalıcılarda devam edelim. Onları atlamıştık. Çiftlik. Çiftlik deyince benim aklıma hep şey geliyor. Hanımın çiftliği, Beyaz Gelincik, Dila Hanım. Bir zamanlar Çukurova. Hep diziler öyle değil mi? Adana'da, Şanlıurfa'da, Mardin'de, buralarda çekiliyor bu çiftlik dizileri. Çünkü araziler ne? Düz, geniş, tarım alanları yapılan yerlerdir. Peki sadece tarım mı düşünmemiz lazım? Hayır. Konya'da ne var? Büyükbaş hayvan çiftlikleri var. Ya da Manisa'ya gittin, Balıkesir'e gittin. Oralarda da tavuk çiftlikleri var. Muğla'da ne var? Ne çiftliği? Balık çiftliği. Dalyan. Bu arada balık çiftliklerine dalyan denir. Bana öğrenci diyor ki Muğla dağlık engebeli, Muğla'da nasıl çiftlik var? Denizde var. Denizin içerisinde çiftlik var. Kırklareli'nde biz askerlik yaparken orada da deve kuşu çiftliği vardı. Bize mesela yemek çıkarttı böyle. Tavuk yazıyor bak şeyde. Hani liste yazılıyor, tavuk yazıyor. Ben bir giriyorum, anam la böyle but. Hangi tavuğun butu diyorum ben. Deve kuşunu görüyordum orada zaten. Çok deve kuşu yemişliğimiz vardır yumurtasında. Sonra Bursa'da Karacabey tarafına giderseniz de orada da at çiftlikleri var. Peki çiftlik nerede olmaz? Hakkari, Şırnak, Rize, Artvin, bunlar nasıl yerler? Dağlık engebeli yerlerde çiftlik görülmesi beklenmez. Mahalle. Mahalle şöyle olur. Yani şehirlerdeki mahallelerden bahsetmiyoruz. Köylerde olur ya, aşağı mahalle, yukarı mahalle. Aşağı mahalle, yukarı mahalle hiç birbirini ne yapmaz? Sevmez. Aşağı mahalleden kız alınmaz. Aşağı mahalledekiler pasaklıdır. Hep böyle söylenir değil mi? Ben köydeyiz. Bizim köyümüze gittik böyle. Anneme dedim ki böyle anlatıyorum ben ders dedim. Doğru mu dedim. Doğru dedi. Ama dedim aşağı mahallede dedim senin teyzenler var dedim. Onlar da öyle dedi. Yani bakın yani teyzesini bile ne yapmıyor? Sevmeye biliyorlar.
Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeyim. Divan diye bir kavram var. Bak bu divanı dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli bir şey. Ben buradan böyle diyorum ki soru gelme şeyi geldi. Neden biliyor musunuz? İstatistik verilere göre konuşuyorum ben. Bunu sormuşlar, şunu sormuşlar ama divanı hiç sormamışlar. Osmanlı devrinde, bak Osmanlı döneminde köy ile nahiye arasında kalan, yani ne köy kadar küçük ne nahiye kadar büyük arasında kalan bir yerleşim şeklidir divan. Bu divanlarda önemli olan noktalardan bir tanesi genellikle evler şöyle oluyor bak. Ahşap bir ev oluyor. Burada bir adam kendine bir ev yapmış. Buraya oğlunu evlendirmiş bir ev. Buraya kızını evlendirmiş. Bunu da diğer oğlunu evlendirmiş. Genellikle böyle 4 ev bir tane ortak böyle avlu oluyor. Bunlar güzel günlerde yemeğini kahvaltısını birlikte yapıyorlar. Tarım aletleri, traktörleri orada oluyor, ortak kullanıyorlar. Gece yatarken herkes evlerine çekiliyor. Bu bizim evlerimiz. Burada da amcamlar var mesela. Bu da amcam çocuklarına yapmış böyle. 4 tane evden oluşturmuş. 4-5. Burada halamlar var mesela. Şimdi böyle bunlar birleşiyor. Bunların birleşiminden bir mahalle oluşuyor değil mi? Bunun gibi bir mahalle daha var, bir mahalle daha var. Bu mahalleler birleşiyor. 6-7 mahalle birleşince divan oluyormuş. Burada ilginç olan şeylerden bir tanesi bunlar ölenlerini bahçeye gömüyorlarmış. Neden biliyorsunuz mu? Bak aslında iki şey var. Biri fiziki. Burası çok dağlık engebeli olduğu için geniş köy mezarları yapamıyorlar. Yapsalar da köy mezarı çok uzakta kalabiliyor. O yüzden de diyorlar ki hani bahçemize gömelim yani daha rahat ziyaret olur. Yaşlılar gidemez ileride diye oraya yapıyorlar. Bir de ben kendim şahit oldum o bölgeye gittiğimde. Böyle yaşlı teyzeler hep şöyle diyorlar çocuklarına. Bahçede mesela ben diyor ölünce beni ha buraya gömün. Beni böyle ha buraya gömün diyor. Neden kendini bahçeye gömdürmeye çalışıyor? İleride çocuğu malı mülkü satmasın diye. Yani kadın ölürken bile çocuklarının geleceğini düşünüyor. O yüzden Bolu'ya giden varsanız da Bolu'nun bir ilçesi vardır. 4 divan diye geçer bak. 4 divan. Bomboş. Mezarlar var. Adam nasıl satacak? Satamamış da o zamandan kalmış. Anasının babasının mezarı olan yerini nasıl satsın? Bu çok geleneksel ve kültüre dayalı bir yerleşme değil mi? Çok güzel soru olur bence arkadaşlar. Şöyle der işte. Ahşap evlerden oluşur. Bunlar mahalleler oluşturur. Onların birleşiminden de divan şeklindeki yerleşmelerdir. Nasıl aklınızda kalabilir bak. Divan deyince bana tahtadan bir şey aklıma geliyor. Oturuyoruz ya böyle divan. Eskiden çok olurdu, bizim bahçede olurdu. Divan ahşapsa ahşap da neresi? Karadeniz diye olayı bağlayabilirim. Evet, son köy altı yerleşmemiz de buydu. Şöyle toparlayıp bu videoyu da burada bitirelim. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle hep kısa kısa arkadaşlar, tamam mı? Kısa kısa aklınızda tutacaksınız. Mezra deyince neresi? Mezra. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Geçici mi kalıcı mı? Kalıcı. Öğretmen atandı değil mi? Öğretmen atandığına göre mevsimlik bir yer değil. Kom.
O da Doğu Anadolu ama bir yerdi ya. Neresiydi ya? Erzurum, Kars. Geçici mi kalıcı mıydı? Geçici. Gözümde canlanıyor. Beyaz beyaz çadırlar, yemyeşil çayırlar. Nasıl ben orada kalıcı olarak kalayım ki soğukta? Dam, dam. Direkt Ege. Dam, Ege. Geçici kalıcı. Geçici, mevsimlik, tuvaleti bile yoktu. Üzüm bağlarına doğru giderdik biz çocukken hep. Peki. Divan. Batı Karadeniz. Bolu'dan başlıyor. Bolu, Düzce, Kastamonu, Sinop, Sakarya, İstanbul'a kadar gidiyormuş eskiden. Batı Karadeniz'deymiş. Geçici mi kalıcı mı? Kesinlikle arkadaşlar kalıcı. Daha nasıl kalıcı olacak değil mi? Mezar var orada. Yatan insanlar var. Çiftlikler kalıcı. Çiftlikler genellikle şahsa aittir arkadaşlar. Şahıs malıdır. Diğerleri gibi böyle toplu yerleşmelerin olduğu yerler değildir. Zaten değişim olmaz o yüzden onlarda. Mülkiyet değişimi yaşanır sadece. Bunun dışında oba. Oba deyince aklımıza ne gelecekti? Oba, Yörükler, Akdeniz, Toroslar. Türkiye'de en yaygın köyaltı yerleşmelerinden biridir. Türkiye'nin neredeyse her coğrafi bölgesinde görülür. Yer şekillerinin etkisinin en fazla hissedildiği köyaltı yerleşmesidir derse de ne diyeceğiz? Yayla diyeceğiz. Soruları bu şekilde kısa kısa böyle ezberleyerek yaparsanız çözmeniz kolaylaşır. Ayrıntıya girerseniz ayrıntıda boğulursunuz arkadaşlar. O yüzden lütfen bu konuyu bu şekilde çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.